Dersin ilk yarısıyla ilgili bir soru. Siyonistler Müslümanları hem yurtlarından sürüyor hem de öldürüyorlar ve tüm Batı da buna destek oluyor. Şimdi bütün bunlar olurken biz onlarla dost olabilir miyiz?
E tabi bunu yapanlarla dost olunmaz elbette de. Yalnız burada şunu şöyle yapmak lazım arkadaşlar. Şimdi müşrikler, müşrikler Müslümanları Mekke'den çıkmak zorunda bıraktı. Bunu bütün müşrikler mi yaptı? Mekke'deki müşrikler yaptı değil mi? Ve şeyde de Berae suresi yani Tevbe suresi indiği zaman da Allahü Teala orada ne dedi? Berâetu minallahi ve rasulihi ilellezîne ahadtum minel müşrikîn dedi değil mi? Bak dokuzuncu surenin ilk ayetlerini açın lütfen. yüz seksen altıncı sayfa. Diyor ki Allah ve Resulünden bir beraedir. Yani ilişkiyi kesme açıklamasıdır. İlellezîne ahadtum minel müşrikîn, o müşriklerden karşılıklı sözleştiğiniz ve karşılıklı sorumluluk altına girdiğiniz grup, gruba bir beraattir diyor. Ondan sonra devam ediyor. Sonraki ayet vakitten kazanmak için. Dördüncü ayette diyor ki İllellezîne ahadtum minel müşrikîn. Ama antlaşma yaptığınız müşrikler bunun dışındadır diyor. Thümme lem yenkusukum şey'a ve lem yuzâhiru aleykum ahada. Size karşı herhangi bir şeyi eksiltmeyen, başkasına karşı destek vermeyenler hariç diyor. Yani Mekke'de Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem Mekke'den çıkaran, Müslümanları çıkaran, öldürmeye kalkan, bunlara destek verenler bu surede Mekke'den çıkarılmakla cezalandırılıyorlar. Onun için Allahü Teala e, Bakara suresinin yüz doksanıncı ayetinde şöyle diyor: Ve katilu fi sebilillahillezine yukatilunekum. Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın. Şimdi Siyonist kelimesini kullandığınız zaman çok kapsamlı bir kelimedir. O Siyonistlerden hangisi Müslümanları öldürüyor, ülkesinden çıkarıyorsa onlarla dost olamazsınız. Onlarla iyi ilişkilere giremezsiniz. Ama mesela müşrik deyip de hepsini şey yapamazsınız. Mekke, Medine'de de müşrikler vardı. Başka yerlerde de vardı. Dolayısıyla bu Tevbe suresinde Allahü Teala Mekke'deki müşriklerden bahsediyor ve Bakara suresinin yüz doksan birinci ayetinde de diyor ki o müşriklerle ilgili ahricuhum min haythu ahracukum. Onlar sizi nereden çıkardılarsa siz de onları oradan çıkarın. Mesela o Mekkeli müşrikler Müslümanları Mekke'den çıkardıkları için Müslümanlar Mekke'yi fethettikten sonra bu Berae, Tevbe suresinin o ayetleriyle onların Mekke'den çıkarılması kendilerine emredildi. Şimdi bu işi bağlamından koparan Müslümanlar ne yapıyor bugün? Mekke'nin girişine yazıyorlar. Müslüman olmayanlar giremez diye.
Medine'nin girişine de yazıyorlar. Peki sen Müslüman Müslüman metre mi var senin için şeyinde de orada girenlerin kalplerinde ne olduğunu tespit ediyorsun. Böyle şey olur mu? Yani adamın nüfus cüzdanında Müslüman diye yazıyor. Bir adam Müslümanlığını bir başka adam mı şey yapacak, onaylayacak? Böyle şey olur mu? Ama hani şimdi milletin kimlikleri var. E kimlikler olmadığı zaman ne yapıyordunuz? Bu başka bir şey. Mekke'den Müslümanları çıkaranlar başka, belli belli şu şu insanlardır, bitti. O insanlarla ilgili olarak da Allahü Teala Tevbe suresinin altıncı ayetinde diyor ki Estağfirullah ve in ahadun minel müşrikîne istecareke feecirhu hatta yesma'a kelamallah. O Mekke'den çıkardığın o müşrikler var ya, onlardan birisi senin yanına gelmek isterse müsaade et gelsin de Allah'ın kelamını dinlesin. Sümme ebliğhu me'mene, sonra onun onu güvende, kendini güvende hissettiği yere kadar ulaştır. E şimdi Mekke'de bugün demek ki gayrimüslimlerin gelip, isteyen her birinin gelip orada Allah'ın kelamını dinleyip anlayacağı bir çalışma olmalı. Yani şimdi efendim Siyonistler bunu böyle yapıyorlar, güzel de hangisi yapıyor? Falan yerdekiler yapıyorsa onlardır sadece. Bu şeydir işte, e, acelecilik mi diyelim, yani çok yanlış bir yoldur. Yanlış bir yoldur. Evet. <clears throat> Kim yapıyorsa suçlu odur. Tekrar okuyor, söylüyorum. Allah ne diyor? Ve katilu fî sebîlillah ellezîne yukâtilûnekum. Allah yolunda sizinle savaşanlarla savaşın. Evet.